Ben Doktor Humayun Yüksel, İran asıllıyım fakat Türk vatandaşıyım. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra göz hastalıklarında ihtisasımı yaptım. Bildiğiniz gibi önümüz bahar ve çiçeklerin tozlanma mevsimi. Dolayısıyla alerji mevsimi diyebiliriz. Onun için dikkatli olmak lazım. Bazı bünyeler zaten doğuştan alerjiktirler. Gözlerde sulanma, batma, kaşıntı ve burunda akıntı olur. Buna alerjik konjüktivit diyoruz. Dolayısıyla en ufak bir şeyde tedavisi mümkündür. Hiç de zor bir şey değil. Korumak lazım. Bir göz hekimine müracaat ederek aynı zamanda gözlerinizde herhangi bir görme kusuru olup olmadığı, göz tansiyonunuzun yüksek olup olmadığını da bu arada öğrenebilirsiniz. Şimdiden bahara hoş geldin diyorum. İyi baharlar diliyorum size.